Merhaba arkadaşlar. Ben Eymen. Bugün sizlerle Clash Royale oynuyoruz. Bu videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Dışarıdan bazı sesler gelebilir. Yani horoz sesi gibi, araba sesi gibi falan. Bunun için özür dileriz. Clash of Clans'ta bayağı geliştim İnşaatçı Üstü köyünde. Barbar Kralı 6'ya vurdum normal köyde. Şimdi başladık. Sesini kısalım. Bir yeter. Biraz ordulardan falan bahsedeyim. Ben Barbar Okçu yetiyordum. Arda değiştirdik. Dedi ki sen full okçu yap, full okçu. Neredeyse en iyi kartı Clash of Clans'ın İnşaatçı Üstü köyünde. Bugün inşaatında de İnşaatçı üstünde galiba 3 savaş yaparız. 2 savaş. Normal köyde işte inşaat üstünde Barbarım 6 vuruldu, 6'ya olacak. Barbarım 6 olacak. Okçu 5. Şöyle gösterelim. Profiller hemen. Barbar 6 olacak. Vuruluyor. Görmüşsünüzdür. Okçu 5, Dev 4, Beta Dalkavuk da 4. Şöyle Barbar 6'ya vuruyor. Toplayalım hemen. Köy tasarımını değiştirdi Arda. Böyle şey falan yaptı. Bunu 4'e vurduk inşaatçı binasını. Saat kulesini falan açtık. Şimdi hızlarda da 112 taşa. Birini versem 12 de sonra veririm. Bir taşımız var. Birini ver. Kaldı 12. Tabii böyle bir espri yaptık. Daha çok yeniliyorum ben böyle savaşlarda arkadaşlar. Yeniliyorum. Okçu görünmez olmasa var ya. Sazan gibi yenileceğiz. Buraya 5 like bekliyorum. Ya da 3 ya da 5. Fark etmez. 3 ya da 5 gelsin. Hadi lan belediye binasını alın. Hadi hadi. Aldık be. Yes. Burada biz. Zaten bitti. 2 yıldız aldık. Bakalım adam kaç yıldız alacak. Ne kadar alacak. Yine yendik %100. %100 yendik. Ben ne dedim? %100 yendik. 903 kupa olduk.
Şöyle. Klanda bunlar var. Klana alınmışım. Tag Life kabul etmiş. İşte abim ve Arda'nın klanı. Abim bakayım hala bu klanda mı? Evet. Abim bu klanda. Arda da klanda gördüğünüz gibi. İrfan'la şey oldum. Arkadaş oldum. Benim babamın adı diye arkadaş olduk. Abimin köyünü göstereyim. Şöyle. Bak bu köy çok kötü. Bu köy çok kötü ama bu köye bakın. Ağzınız açık kalır. İşte bu köy böyle. Baba olmuş bu köy. Baba. Baba yiğit kesilecek bize. Şöyle. Şimdi diğer köyde bir saldırı yapalım. Şöyle geçelim hemen. Hemen çalıştıralım. Bunu istersek yükseltebiliyoruz ama ben bunu yükseltmekten ziyade klan kalesine vuracağım. Şöyle hemen. Sandalyede sürtme sesi gibi gelebilir çünkü sandalyede oynuyorum bu sefer de. Sandalye gıcırdıyorsa özür dileriz. Ama şu ganimetin keyfine bakar mısınız yani? Çok keyifli olmuyor mu? Çok keyifle alıyorum ben bu ganimetleri. Önemli olan keyiftir. Evet, keyif olmadan alınmaz asla. Evet, saldıralım hemen. Şunu oranı yapalım. Evet, ganimeti kaldıralım şöyle. Ganimetin şeyini çıkardık. Evet. Çok güzel. Ganimetin şeyini çıkardık arkadaşlar. Tüm ganimetleri aldık. Para eksi verdik. Tüm ganimetleri aldık. Şöyle binasına da saldıralım ki yenilmiyor. Barbar Kral nerede diyorsunuz? İnşaatta tabii ki. Hadi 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 hadi.
Hadi kazanacağız hadi. Kazandık. Kazandığımızdan bitireceğim. Bitir. Okçu kraliçenin canı gitmesin diye yaptım. Okçu kraliçenin canı giderse bir dahaki şeye savaşa okçu kraliçe kalmaz yoksa. Şimdi aynı orduyu tekrar eğitecek. Balonu yem olarak şey yapıyorum. Bilerek atıyorum. Büyü etelim. Dondurma büyüsü etkinliği gelmiş. Tamam. Heh. Dondurma büyüsü etkinliği geldi arkadaşlar. Bunda 23.000'den 2300'e düştü. İki dondurma. İki ya da bir dondurma. İki dondurma olsun ya da. Bir şey ve bu. Bir de bu olsun. Hadi. Bağış yapalım. Şöyle zehir büyüsünü bağış yapalım. Ben zehir büyüsünü bağış yapacağım. Aa, büyü alınmış be. Kim yani? Daha bağışçı var mı? Bakalım bakalım bakalım. Güvene güven gerisini boş ver. Ya bu videoda bu kadar olsun arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşeceğiz.